Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir değerlendirme yemeği yapıyorum. Biberlerin iç kısımlarının tohumlarını ayıkladım ve videodaki gibi sap kısımları hariç doğruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Çok lezzetli ve bir o kadar pratik olan bu tarifi mutlaka yapmanızı öneriyorum. Dilerseniz biber içlerini doğrayıp buzluğa kaldırarak daha sonra da bu tarifi pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Çok severek tükettiğim bu tarifi sizin de mutlaka denemenizi öneriyorum. Benden öğrenerek bu tarifi yapan arkadaşlarım sık sık bu tarifi yaptıklarını söylüyor. Bir adet büyük boy soğanı küp küp doğruyorum. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Tavaya sıvı yağ ilave ediyorum ve üzerine doğradığım soğanları ekliyorum.
Tavayı ocağa alıyorum. Soğanları iyice kavuruyorum. Doğradığım biberlerin iç kısımlarını soğanların üzerine ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Beni bu tarifimle tanıdıysanız kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Tarifimiz hazır. Yanına yoğurt çok yakışıyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.